Merhaba arkadaşlar. Sizlerle uzun zamandır video çekemiyordum. Hem bir rahatsızlığımdan dolayı hem de sınavlarım var. Bu yüzden biraz sınavlarıma koşturuyorum, sınavlarıma çalışıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Su ve hava grubunu daha koyamamıştım. O yüzden bugün hava grubunu koyacağım ve su grubunu da. Ama bu açılım hava grubu için. Yani ikizler, terazi ve kova için. Şu anda kartlarımı karıyorum sizler için. Ex partner açılımı olacak. Biraz sesim kısık çünkü <laughs> boğazlarım biraz dolu. Bu yüzden sesim çok gelmiyorsa sizden özür diliyorum. Biraz ben de zorlanıyorum konuşurken, kusura bakmayın. Çok geciktiğini fark ettim ve çekmek istedim artık bir an önce. Evet, iyice yoğunlaşıyorum sizin niyetinize. İyice yoğunlaştıktan sonra açılımınızı yapıyorum. Şimdi ex partnerinizin mevcut durumu için bir kart seçiyorum. Evet, sizin mevcut durumunuzu. Ex partnerinizin duygu ve düşünceleri. Ex partnerinizin tekrar duygu ve düşünceleri. Sizin duygu ve düşünceleriniz. Sizin yine duygu ve düşüncelerinize niyet ediyorum. Evet, geldik şimdi sonuç kartına. Kesinlikle kadar sonuç kartını ben burada hissediyorum. Evet. Şimdi sizlere müneccim destemden kart da seçeceğim. Şu anda yine sizin enerjinize yoğunlaşıyorum ve kartlarımı kırıyorum.
Ve sizin için de bir benim için destemden kartımı seçtim. Evet arkadaşlar, şimdi ex partnerinizin mevcut durumuna bakıyorum. Evet, ex partneriniz şu anda sizinle alakalı konuları ve şu an hayatında karar vermesi gereken konuları önüne sermiş olduğunu görüyorum. Ama sizden sakladığı bir durum var. Yani size söylemek istediği fakat söyleyemediği bir durum var. Ve bu durumu aslında söylemek istemiş fakat sizin yaptığınız bir olaydan dolayı bunu hem size karşı yüzünü çevirmiş hem de bu olayı kesinlikle sır gibi saklıyor. Ve size bu olayla alakalı farklı farklı düşüncelerini anlatıyor. Sizin de hali hazırda yıkmış olduğunuz, onda yıkmış olduğunuz bir durumu da tamamen kapatmış olduğunu görüyorum. Bu ilişkiyi bitirmiş anlamında olan bir şey değil fakat size söyleyip söylemek, yani söyleyemediği bir durum kesinlikle söz konusu. Çünkü size söylemek istediğinde sizin ona gösterdiğiniz hal ve tavırlar onu biraz gizlemek zorunda kaldığını, yani gizlemek zorunda olmasını hissettirmiş. Ve ben bu karttan birazcık şey de hissediyorum açıkçası. Sanki şu sıralar birazcık rahat gibi. Yani iş konularında olsun, geleceğe karşı olsun, sizin onu sevdiğinizden bile çok emin. Yani belki sizin ondan haber beklediğinizi biliyor olma ihtimali bile yüksek. Ama bu söyleyeceği şey her neyse sizin birazcık umurunuzda olabilecek bir şey. Yani bu sakladığı. Çünkü geriye kalan birçok şeyi söylemiş, sadece bunu söylememiş size. Sizin mevcut durumunuza baktığımda siz kesinlikle kaderin sizden yana olmasını istiyorsunuz. Yani birlikte güzel anılarımızı tekrardan yaşamak varken, birlikte hayallerimize gidebileceğimiz bir durum söz konusuyken neden birlikte olmayalım diye düşünüyorsunuz. Ve gerçekten kaderin size dönmesini istiyorsunuz. Yani bir nevi sizin ondan beklentileriniz fazla. Evet, yani sizin ona aşkınız da çok fazla. Şu andaki onun mevcut durumunda dediğim gibi saklanılan olaylar söz konusu olduğu için sizde de aksine hani onu bekleyişinizin daha çok arttığı bir dönemde olduğunuzu görüyorum. Ve bu kartı görmek bizim için çok güzel çünkü aslında kaderin bizden yana işlediğini de farkındayız, biliyoruz. Yani evet üzülüyoruz, gerek bazen kendimizi de kapatıyoruz fakat Onun sevgisinden de eminiz. Evet, ex partnerin duygu ve düşüncelerine geldiğim zaman çok güzel, çok sevinçli bir haber getireceğini görüyorum size. Fakat bunu yaparken hatta ortak bir çevreniz varsa ortak çevrenize söyleyip onun dahiliyle getirecek, size bu haberi gönderecek. Çok güzel güzel şeyler biriktirdiğini gördüm. Güzel düşünceleri var. Sizden bu sakladığı bir şey var demiştim hatırlıyorsanız. Bu sakladığı durumu size uzun bir zaman sonra kendi kendine söyleyeceğini görüyorum. Yani aslında siz onunla iletişime geçtikten sonra size söyleyecek. Ve burada da görmüş olduğum şey, bu kartla bu kartı harmanladığım zaman kötü bir durum olmadığını görüyorum. Yani sakladığı şey sizden kötü bir durum değil. Yani olumsuz bir durum değil. Çünkü iki karta baktığım zaman gerçekten çok güzel olduğunu görüyorum. Neredeyse birebir aynı. Bu insan gerçekten ben buyum diyen bir insan. Yani beni kabul ediyorsan böyle kabul etmelisin diyen bir insan. Ve sizin onu bu şekilde kabul ettiğinizi düşünüyor. Yani siz onu ne olursa olsun kabul edersiniz olarak görüyor. Diğer duygu ve düşüncelerine gelirsek kesinlikle çevresinde onun aklını karıştıran insanlar var. Şu anda belki gelmeyi düşünüyor fakat çevresindeki insanlar biraz ona sizin için hani bir şeyler, bir haberler götürüyorlar. Yani bazı konular, bazı dedikodular, bazı entrikalar olduğunu görüyorum. Çünkü sizin ex partneriniz bu olaylardan biraz etkilenmiş gibi görünüyor. Kesinlikle bir etkilenme söz konusu onun duygu ve düşüncelerinde. Yani sizin de çevrenizden olabilir bu insanlar. Onun çevresinden de olabilir. Fakat aklını karıştırdıkları gerçekten burada söz konusu. Evet, sizin duygu ve düşüncelerine girdiğim zaman kesinlikle ondan gelecek haberi bekliyorsunuz. Şu son günlerde ve son duygu ve düşüncelerinizde hep aklınızda bu var. Aslında bu kartı görmek yine güzel. Çünkü sizin tarafına baktığımız zaman hani ondan hep beklenti içerisinde halinde olduğunuz, bazı şeylerin savaşını verdiğiniz içerisinde, bazılarınızın galip geldiği, bazılarınızın ise hala beklediği. Fakat hep bir yere odaklısınız sadece. Yani sadece bir şey var kafanızda ve bu şey için aslında siz bu insanı seviyor, bekliyorsunuz. Diğer kartınızla birlikte harmanladığım zaman da kesinlikle ve kesinlikle sizin hep bir beklenti gününüzde olduğunu görüyorum. Ve ciddi anlamda kaderin size döneceğini de söyleyebilirim. Evet, Ben birçok hava grubunun ilişkiyi bitirdiğini görüyorum. Yani bu bitiriş akılda da olabilir, sözde de olabilir ve yani dediğim gibi kafada da bir bitiriş olmuş olabilir. Yani ayrıldığınız zamandan bahsediyorum. Çünkü bu bir ayrılan kişinin sizin olduğunuzu gösteriyor. Fakat şu da var, bazı hava gruplarının ise partnerinin ayrıldığı fakat ayrıldığın hala etkilerini sürdüğünü görüyorum. Birçoğunuz aslında öfkeyi bitirmiş ve bekleyişe geçmiş. Hatta kaderin ondan yana olduğunu düşünüyor. Fakat bazılarınız ise hala daha bir ayrılığın acısında o. Kesinlikle acısında. Ve evet bekliyor fakat biraz umutsuz görüyorum sizi. Bu kart aslında sizin beklerken gerçekten bazen negatif düşündüğünüzü de gösteriyor. Evet, sonuç kartınıza, kader kartınıza gelirsek. Evet, size gerçekten ikinize de büyük bir akıl verecek, çok sevdiğiniz, kendi yaşıtınız olabilir, sizden büyük bir insan da olabilir. Onun sayesinde, onun sözlerini dinleyerek size yardım edecek ve size bir yardımı olacak. Size tabiri caizse çöp çatanlık yapacak. Ve siz ikiniz de bu insanın güzel dileklerini, güzel hislerini dinleyeceksiniz. Kesinlikle kulak veriyorsunuz. Fakat biriniz bu insanı çok dengeli dinlerken biriniz de çok küçük küçük alıyor bir insandan. Aslında şu anda bile hala görüştüğünüz bir insan olabilir bir insan. Fakat dediğim gibi biriniz çok dengeli bir şekilde sözlerini alırken biriniz çok ufak ufak alıyor. Ama yine de ne olursa olsun bu kartın sizi getireceğini düşünüyorum. Fakat şöyle bir şey var. Ben bu kart için şu zamanlar hissetmedim. Yani sizin şu açılımına baktığım zaman evet çok mutlu haber, evet var, gelecek, gelmeyecek değil. Fakat dediğim gibi ex partnerinizin çevresindeki insanların kafasını karıştırması ve sizin de hani şu ayrılık döneminde hala acılarınızın olması biraz bu kartları hani hafif böyle sarsabiliyor. Yani o yüzden bu kart evet dediğim gibi kötü bir kart değil, olumlu görüyorum. Fakat tam şu zamanlar görmüyorum. Yani şu birkaç hani bu ay içerisinde belki bu ayın sonlarına doğru evet olabilir. Fakat diğer ayın başları ve ortasına doğru ben daha net görebiliyorum.
Evet, müneccim destenizi açtığım zaman usta kartı çıktı. Ve bu kart bana sizin gerçekten bu ilişkide en çok çabalayan taraf olduğunuzu, sizin genellikle çabaladığınızı fakat sizin de birazcık hani ilişkiyi ateşe tuttuğunuzu görüyorum. Yani hani en çok böyle hani trip atan, ondan sonra hani sürekli bir nazlanan tarafın sadece sizin olduğunuzu ve erkek arkadaşınız yani ex partnerinizin de bunların hepsinin farkında olduğunu ama bir yandan ona kıyamadığınızı ve bunu ustalıkla yaptığınızı görüyorum. Yani aslına bakarsanız ex partnerinizin hoşuna giden bir durummuş bu durum. Ve sonuç kartıyla ben bunu bağdaştırdığım zaman ise gerçekten sizin ex partnerinizin hala aklında olduğunu ve hala onun çevresinden ve sizin çevrenizden insanlarla görüştüğünü fakat bazı insanların onun kafasını karıştırdığını, bir tanesinin ise gerçekten ikiniz için çok yararlı bir şekilde ilişkinize dediğim gibi tabiri caizse çöp çatanlık yapacağını hissediyorum. Ama bunun için biraz zaman var arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir de videolarımı tabii ki beğenmeyi ve yeni yeni videolar gelecek. Fakat şu zamanlar sınavlarım olduğu için ve biraz hasta olduğum için anladığınız üzere uzayabilir. Yine de beni beklediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve kanalıma abone olduğunuz için de tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.